Hayır, hiçbirinizin yardım etmesini istemiyorum baba. Bu benim şahsi meselem ve bu işi ben halledeceğim. O hayvan benim oğlumu kaçırdı ve beni karşısında bulmadan asla ama asla başkasıyla dövüşmeyecek. Onu ben bulacağım, ben döveceğim ve çocuğumuzu ben eve getireceğim. Merak etme limonum. Sana güveniyorum Mike. Lütfen oğlumuzu bul ve bana getir. Bize getir Mike. Oğlum, daha çok küçük o Mike. Adını bile koyamadık. Biliyorum limonum, üzülme. Adını koyamadık ama o testere denilen hayvanın fişini çektikten sonra ben bütün aleme raconumu koyacağım. Ve bir daha kimse Pitbull ailesine bulaşamayacak. Oğlum Mike, bırak senle gelelim. Ya da en azından ne bileyim biz de çıkalım aramaya. Haberleşelim, iletişim halinde olalım. O hayvanın çete lideri olduğunu duydun Sefto'dan. Tek başına seni kıstırırlarsa ne yapacaksın?
Babam haklı sayılır Mike. Yani sen tek başına olacaksın. Ve kusura bakma ama sen eğitimli değilsin o kadar. Benim özel ajan eğitimim var. Terminator'ün de bir yığın eğitimi. Bizim aramamız senden daha mantıklı.
Hayır Tyson. Sizin aramanız mantıklı falan değil. Bu benim kendi aile meselem. Ve sizleri bulaştırmayacağım. Her ne kadar ailemden olsanız da günün sonunda o benim çocuğum. Ve onun güvenliğini sağlamak bana düşer. Terminator, bunu en iyi sen anlarsın kardeşim. Anlıyorum abicim, merak etme. Seni çok iyi anlıyorum. Madem evladını kendin kurtarmak istiyorsun ve onun yüzüne, karının yüzüne mutlu bakmak istiyorsun, gururla bakmak istiyorsun. Peki abicim, ben bu meseleye karışmayacağım. Ne? Ne demek karışmayacağım? Terminator, ne diyorsun sen? O abin tek başına mı arayacak yani? Evet babacım, tek başına arayacak. Duymadın mı? Kendisi yapmak istiyor bu işi. Bırakalım da Mike abim kendi ailesinin güvenliğini sağlayabildiğini hem kendisine hem karısına hem de bize kanıtlasın. Mike abi için bu önemli bir adım. Ulan öyle saçma şey mi olur? Aile dediğin şey zaten bugünler için var Terminator. Senin öküz gibi eğitimlerin var. Ölümsüzlük eğitimi yok, sensei eğitimi yok, ayı eğitimi. Yardım etsene. Boşuna zorlama baba. Terminator benim dilimden çok iyi anlıyor. Kardeşim anlayışlı bir hayvan. Bu işi ben tek başıma halledeceğim. Siz ailemizi burada bekleyin. Kaos ve çocukları neredeyse dönerler. O yüzden bırakın da bu işi ben halledeyim. Bu artık benim şahsi meselem. Ve ben evladımı kurtarıp karımın yanına getireceğim. Ulan var ya testere. Seni lime lime yemezsem, canını çıkarmazsam, seni ibret alem için tokatlamazsam, bana da ejder dövmeli Mike demesinler. Geliyorum oğlum, geliyorum, merak etme. Baban seni kurtaracak oğlum.
Ya şuradan havalı bir çıkış yapacaktım. İlla şu kapıyı şifreleyeceksiniz değil mi?
Oraya Tyson abim yaptı abiciğim. Şifre 2864.
Yok lan, 3168 değil miydi?
Ya ne diyorsun babacım, ne alakası var? Öyle bir şifreyi koymadık bile. Sen de her bölüm farklı şifre uyduruyorsun. 2864 abiciğim.
Hay başlayacağım şifrenize, kapınıza da. Cık, Allah Allah, bu neymiş ya? 2864'müş, 3158'miş. Başlayacağım. Havalı bir çıkış yapamadık. Hah. Bu ne ya? Allah Allah. Evden mi çıkıyoruz? Maksimum güvenlikli cezaevinden mi belli değil. Neyse. Havalı şarkıya devam. Bulacağım. Bulacağım oğlum testere seni. Geliyor. Ecelin olacak hayvan geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Ve gördüğünüz gibi Mike evden uzaklaşıyor. Çantasını sırtına aldı. Peki nereye gidiyor? Arkadaşlar bir önceki bölümü izlemediyseniz muhtemelen nereye gittiğini bilmiyorsunuzdur. O yüzden hemen sağ üst köşeye bir kafa koyuyorsunuz. Ne oldu? Tabletler, telefonlar, bilgisayarlar her şey kırıldı değil mi? Ya sağlık olsun ya. Ejder Dövmeli Mike'ın maceralarından önemli mi? Önemli olabilir oğlum, kaç lira para verdiniz yazık. <laughs> Arkadaşlar bugün Ejder Dövmeli Mike kaçırılan oğlunu kurtarmak için yollara düştü. Lakin size şu kadarını söyleyeyim. Bu uzun ve yorucu bir süreç olacak. Arkadaşlar Ejder Dövmeli Mike çocuğunu bulmak için çok çaba sarf edecek. Lakin çok kötü şeyler başına gelecek. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. Ejder Dövmeli Mike'ın hayat hikayesinde neler yaşayacağız? Hadi izleyip görelim. Allah Allah, evde kimse yok mu ya? Niye kimse kapıyı açmıyor? Sevto!
Ay geldim geldim. Durun. Kapıyı kıracaksınız ya. Aa ne çok basıyorsunuz. Dilenci midir nedir ya? Kardeşim hayvan maması falan satıyorsanız ben almıyorum ya. Ben bu kapının altından bile sığarım ama neyse. Aa sen Jack'in oğlu Mike. Nasılsın? Yeni evli çocuğum benim.
Oh ya, çok şükür. Sonunda çıktın. İyi değilim Sevto, iyi değilim. Adresini babamdan aldım. Sevto, o testere denilen hain nerede? Benim çocuğumu kaçırdı.
Ay ne? Çocuğunu mu kaçırdı? Boyu posu devrilsin. Allah onun belasını versin. Ay bir dakika, senin çocuğun mu vardı ya? Ay, siz daha yeni evlenmediniz mi? Ne çocuğu?
Sevto! Evlenmeden önce yapmıştık. Allah Allah. Şimdi onu mu tartışacağız? Bana bu hayvanın yerini söylemen lazım. Nerede bulabilirim bu testereyi?
Ay görüyor musun ya?
Şansa yaşıyoruz resmen. Psikopat vay. Bugün çocuğu kaçıran yarın beni de kaçırır. Şuna bak, çocuk boyundayım. Ay bu evden çıkmasam iyi olur. Mike o en son Vespucci sahilinde takılıyordu. Ara bir sokak var böyle. Orada sokak dövüşleri falan yapılıyor. Yani oralara bakmanı tavsiye ederim. Vespucci sahilini biliyorsun değil mi?
Biliyorum Sevto, biliyorum. Sağ ol yardımın için. Ayrıca o hayvan buraya gelirse benim haberim olsun, tamam mı? Ailemin evine haber yolla, ben bir şekilde öğrenirim.
Ay tamam. Yolun açık olsun. Umarım çocuğunu sağ salim bulursun. Ay karına selamlarımı ilet. Çok üzülmüştür.
Olur, iletirim. Yalnız çocuğumu bulduğum vakit evime döneceğim. Yani anca çocuğumu bulduktan sonra. Demek Vespucci sahili ha? Hain köpek seni. Geliyorum.
Ama baba ben korkuyorum. Bu hayvan benden çok büyük baba.
Korkma evlat, korkma. Cüsse her zaman her şey demek değildir. Senin cesur olman gerekiyor akrep. Bu senin rakibin ve cüssesinin bir önemi yok. Anlıyor musun evladım?
Anlıyorum ama baba yine de çok korkuyorum. Abim dövüşse baba bu hayvanla. Ben daha küçüğüyle dövüşsem.
Olmaz. Abin senin gibi dövüşçü bir hayvan değil. Yetim, garip büyümüş ve ben yokken onu annesi hiç eğitmemiş. Hain alçak üvey babası da ona hiç dövüş öğretmemiş. Anlıyor musun evladım?
Evet. Bana hiç öğretmediler küçük kardeşim. Tamam mı? Ben çok dövüşçü bir kişiliğe sahip değilim. Ama sen babamızı dinle. Babamız testere doğru söylüyor. O ne diyorsa yap. Abi ama çok büyük benden baksana. Ya dayak yersem?
Akrep, oğlum, günün birinde anneni tekrardan görmek ve anneni bizden çalan o hayvanı dövmek istemiyor musun?
İstiyorum baba. İstemez olur muyum? Ailemizi yıkan o hain hayvanı dövmek istiyorum. Beyaz Pitbull Mike mıydı adı?
Evet oğlum, beyaz Pitbull Mike. Ejder dövmeli Mike de derler. O hain köpeği dövmek istiyorsan bu Rottweiler'ı devirmen lazım. Hadi oğlum, hadi. Babana ve abine kanıtla gücünü.
Peki baba, peki. Madem öyle diyorsunuz, kanıtlayacağım. Gel Rottweiler, gel. Dövüşelim hadi, dövüşelim. Sana gününü göstermek istiyorum. Hain Rottweiler. Sen o beyaz Pitbull Mike'sın ve ben de annemin intikamını alıyorum.
Aferin oğlum, aferin. İşte böyle, işte böyle aslanım.
Helal olsun küçük kardeşim, helal olsun. Ne kadar da dövüşçü baba. Ben de küçükken böyle eğitimler alsaydım böyle olur muydum baba? Çok mu geç kaldım?
Sen çok geç kaldın yetim, geç kaldın. Kardeşin henüz daha vitamin. O bu eğitimleri iyi yapar.
Aslında geç kaldığın falan yok oğlum. Sen benim öz oğlumsun. Seni tehlikeye atar mıyım hiç? Beyaz Pitbull Mike'ı kendi evladına dövdüreceğim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Şşt! Geri dön ve dövüş. Korkma. Korkaklara göre değil burası. Aferin.
Birden bana saldırınca korktum baba.
Korkma oğlum. Korkma. Sen çok güçlüsün. Güzel. İşte böyle böyle intikamımı alacağım o Mike'dan. Kendisine düşman bir evlat yetiştireceğim. Ve o pitbull ailesini kendi kanları yok edecek. <laughs>
Kalk ayağa! Hain köpek! Sen kimsin lan? Ha! Ailemizi bölmüşsün. Bizi bitirmişsin. Adi Mike. Kalk! Kalksana! Kalkamıyor baba. Çünkü ben hepsinden güçlüyüm.
Bravo Akrep. Bravo evladım. Güzel dövdün. Sen acayip güçlü olacaksın ve bugün ailemizin intikamını alacaksın.
Alacağım baba. Alacağım. O beyaz pitbull Mike denilen hayvan elbet patilerime düşecek baba. Sana ve anneme yaşattıklarını ona ödeteceğim.
Ve sonunda geldim. Ne yürüdüm ya. Vespucci sahili bu kadar uzakta mıymış? Bulacağım diye canım çıktı. İşte V simgesi. Burası. Acaba nerede bu hayvanlar? Nerede bulabilirim bunları? Allah'ım. 4 gündür yürüyorum. Harap oldu bu resmen. Nerede bu hayvanın çetesi ya? Nerede bu hayvanın çetesi? İlginçtir ki etrafta insanlar da yok. Sadece arabalarıyla geziyorlar. Bu yağmur da bir dinmedi, yemin ediyorum. 4 gündür aralıksız yağıyor. Benim limonumun, sevgili eşimin gözyaşları gibi. Dinmedi bir türlü. İşte sahil. Demek buralarda takılıyorlar ha? Ara sokaklarda. Mutlaka görmem lazım. Buralarda bir yerlerdeler kesin. Lan! Testerenin çetesi! Neredesiniz ha? Neredesiniz korkaklar? Nerede saklanıyorsunuz? Evladımı verin bana. Evladımı verin. Neredeler acaba ya? Neredeler? Hiçbir yerde yoklar ya. Neredesiniz? Nerede? Hiç kimse yok mu? Hiç kimse yok mu? Allah kahretsin. Kimse yok. Nerede acaba bunlar ya? Neredeler? Nereye gitsem? Neredesiniz lan? Korkak herifler. Neredesiniz? Burada mısın? İşte.
Buradasınız. Bunlar onlar değil mi lan? O ne? Bir hayvanı kıstırmışlar. Uzatma lan! Uzatma! Testere abi cebindeki biftekleri istiyor. At lan bifteklerini yere.
Yapmayın lütfen. Onları eve götürmem lazım. Çocuklarım aç.
Uzatma lan! At dedik bifteklerini. Testere çetesiyiz oğlum biz. Bizden biftek saklanmaz. Dökülmezsen ailen seni bir daha sağ salim göremez. Aferin. Ha şöyle. Uza şimdi.
Allah belanızı versin. Allah belanızı. Gidiyorum ben, gidiyorum.
Yürü. Bela okuma. Bir dahakine de biftekleri torbaya koy. Patilerin değmesin. Pis hayvan seni. Tamamdır çocuklar. Biftekleri aldık. Gidebiliriz hadi. Şşt, şşt. Bakın bakın. Pitbull geliyor bir tane. Şşt lan. Pitbull. Çantanda ne var? Çantamda yiyecek, kamp malzemeleri, birazcık su ve birazcık da para var. Güzel. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen çantanı bırakıyorsun ve gideceğin yola gidiyorsun. Biz de seni dövmüyoruz. Nasıl fikir? Bence güzel bir fikir. Bak Kasım abi dinle. Sinirli köpektir o. Haya, sinirli köpektir. Az önce bir tane retriever'ı soyduk. Seni de soyacağız kardeş. Biz çeteyiz, kusura bakma. Kusura baktım. Çünkü siz adi hayvanlarsınız. Benim de size bir teklifim olacak. O testere denilen hain köpek nerede, yerini söyleyin. Ben de sizi dövmeyeyim, hayatta kalın. Oğlum sen canına mı susadın lan? Altı üstü bir çanta verecekken öbür tarafa göçmeyi mi düşünüyorsun? Sen bizim liderimiz Testere abiye nasıl hakaret edersin lan? Saldırın beyler. Gayet de basit ederim. O hayvan benim yavrumu kaçırdı. Ve siz bana onun yerini söyleyeceksiniz. Yoksa alayınızı döverim. Alayınızı. Lan siz beni öyle gördünüz. Poşet mi sandınız lan? Ha, içimi boşaltacaksınız. Ben Ejder Dövmeli Mike'ım oğlum. Nerede lan o lideriniz olacak it? Ejder Dövmeli Mike mı? Sen o hayvansın. Abi vallahi Luna Park'ın orada. Luna Park'ın orada mı? Nerede? Aşağısında mı yukarısında mı? Yukarısında abi. Orada bir arena var. Orada senin çocukla bir şeyler çalışıyorlar. Ya demek oğlum yukarıda. Tamam sağ ol. İçlerinden bir tek sen yaşayabilirsin. Oğlum! Geldim oğlum geldim. Merak etme kurtaracağım seni. Baban geliyor oğlum, baban geliyor. Hain köpek hain. Bitireceğim lan senin işini. Bitireceğim. Aferin oğlum aferin. Parçala ikisini birden. İşte bu.
Benim oğlum güçlüdür, kuvvetlidir. Parçalar.
Merak etme baba. Parçalayacağım. Rottweiler'lardan intikam aldığım gibi o Mike'ı da döveceğim.
Buna hiç şüphem yok aslanım. Hiç şüphem yok. <laughs> Aslan gibi yetişiyor. Lan! Testere! Hain köpek! Buldum lan seni sonunda. Buldum! Benim evladımı kaçırırsın ha! Seni bulmak kolay olmadı ama sonunda... Sen ne yaptırıyorsun benim evladıma?
Mike amca! Sen bizi nasıl buldun? Hapı yuttuk.
Sakin ol yetim, sakin ol. Hapı falan yutmadık. Mike? Buldun bizi demek ha? Bak oğlum neler yapıyor, gördün mü? Ne? Oğlun mu? O senin nereden oğlun oluyor lan? O benim oğlum. Limonla benim çocuğum.
Ne? Nasıl yani? Mike amca sen ne diyorsun? O babamla annemin çocuğu.
Hayır. O benim evladım ufaklık. Benim evladım. Ve baban evladımı benden çaldı.
Babacım doğru mu bu? Mike amca doğru mu söylüyor?
Elbette ki hayır. Yalan söylüyor. Yağmur bir anda kesildi. O benim evladım. Akrebim. Akrep, gel çocuğum.
Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Benden kimse kaçamaz. Efendim baba. Geldim. Gidiyor muyuz artık? Akşam olmuş yine. Aman Allah'ım. Bu o köpek.
Oğlum. Evladım. Benim yavrum. Ne yaptı sana bu hayvan?
Baba. Bu o hain hayvan değil mi?
Ta kendisi oğlum. Ta kendisi. Ne söylemek istersin o hain hayvana?
Ne söylemek isteyeceğim? Yalnızca nefretimi kusarım. Bana bak hain köpek. Seni dövecek boya geldiğim zaman işini bitireceğim. Duydun mu? Senin için özel eğitim alıyorum. Babam çok güçlü olduğunu söyledi. Lakin büyüdüğüm zaman senden daha kuvvetli olacakmışım. Ve seni dövecekmişim.
Oğlum sen neler söylüyorsun? Ben senin babanım. O yanındaki hayvan yalancı. Seni benden çaldı o.
Kes sesini adi yalancı. Babam böyle yalanlar söyleyeceğini söylemişti. Senin adi bir kandırıkçı olduğunu biliyorum. Merak etme. Büyüyene kadar bekle ben. Senin işini bitireceğim.
Oğlum sen neler söylüyorsun? Neler söylüyorsun? Ben senin babanım. Sen ne yaptın bu hayvana? 2 ay bir şeylerin değişmesi için yeteri kadar uzun bir süre Mike. Yeteri kadar uzun.
Oğlum, hadi buradan gidiyoruz. Yürü akrebim. Sen zamanı gelince döveceksin bu haini. Şimdi sırası değil.
Biliyorum baba. Biliyorum. Şu an ona gücüm yetmez. Ama bekle beni. Seni öldüren hayvan ben olacağım, duydun mu?
Sen neler söylüyorsun evlat? Neler söylüyorsun? Ben senin babanım. Bu hayvan seni benden çaldı. Gece yarısı evimize girip çaldı. O hayvan bir hain.
Hain!
Bu kadar yeter. Boş boş konuşup oğlumun aklını zehirlemesine izin vermeyeceğim. Çocuklar, biz gidiyoruz. Siz bu pitbull'la ilgilenin. Söyle, söyle benim yavruma. İsmine bir de akrep demiş. Çocuğum, senin ismin akrep falan değil. Biz ismini koymadık. Nereye gidiyorsun?
Hayır.
Senin daha büyük problemlerin var Pitbull.
Aa! Oğlum!
Oğlum böyle dinle. Gitme.
Ah! Lanet olası Rottweiler'lar! Rahat bırakın beni! Rahat! Oğlum gidiyor, oğlum gidiyor! Bırakın lan beni, bırakın! Oğlum! Oğlum gitme, gitme! Ben senin babanım. Seni kandırıyor hain hayvan. Kandırıyor.
Bitirin işini, bitirin işini beyler. Yok edin, saldırın.
Ah!
Hain köpekler.
Hainler!
Sizin yüzünüzden oğlum kaçtı.
Oğlum! Akrebim! Akrep!
İsmini de akrep koymuş. Bize karşı sokturacak aklınca. Bize karşı kullanacak.
Hainler! Hainler!
Kaçtı. Kaçtı oğlum. Kaçtı. Ah. Fena ısırık yedim. Fena. Bugün çok fazla Rottweiler'la dövüştüm. Hain köpek. Hain testere. Oğlumu bana karşı doldurmuş. Aman Allah'ım. Bana düşman gözlerle bakıyordu. Oğlum. Oğlum bana düşman gözlerle bakıyor. Ah! Of. Bacağımı burktum galiba. Bacağım. Hain köpek. Hain. Bunun hesabını vereceksin. Vereceksin. Ah. Oğlum. Sana ne yaptılar? Sana ne yaptılar benim gül yüzlü oğlum? Babana düşman mı oldun sen? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te bomba gibi bir videoyu daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar, Beyaz Pitbull Mike'ın erkeklik yapıp tek başına oğlunu bulma macerasını izledik. Gördüğünüz gibi aylar süren takibin sonunda evladının yerini buldu. Lakin bulduğu vakit hiç de kendi evladıymış gibi davranmadı. Çünkü testere babasına karşı yavruyu dolduruyor arkadaşlar.
Ve ona çok fena bir eğitim veriyor. Amacı ailemize düşman etmek ve kendi yavrumuzla bizi vurmak ve bunda gayet başarılı görünüyor. Gördüğünüz gibi küçük yavru babasını tanımadı bile, ona resmen düşman kesilmiş. Mike'ı da en çok bu yaraladı. O kadar Rottweiler'la dövüşmesine rağmen en çok üzüldüğü şey bu oldu. Bakalım Mike yavrusuna kavuşabilecek mi? Neler olacak? Yavrusu onu hatırlayacak mı? Gerçekleri öğrenebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Lakin bugün değil. Çünkü bugün videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Niyam, ne kadar da yetkin bir veteriner lan. Abicim merak etme. Bu limon yengeyi gayet iyi doğurtur gibi duruyor.
Şşt lan! Düzgün doğurt, doğurtmazsan ben seni doğurt. Yani düzgün doğurt, tamam mı? Yeğenlerimi sağ salim kucağıma almak istiyorum.
Merak etmeyin beyefendi. Yeğenlerinizi kucağınıza sağ salim alacaksınız. Lakin yeğenler diyemeyeceğim. Burada yalnızca bir tane çocuk var gibi görünüyor. Ne? Bir tane mi? Hah, saçma sapan konuşma ya. Bir tane doğuran pitbull mu olur? Pitbull dediğin en az 4 tane doğurur doktor. Senin gözlerin iyi görmüyor. Beyefendi, ben 11 yıldır bu işi yapıyorum. Ve hamile köpek çok gördüm. Bu karın şişliğinde en fazla bir tane yavru bulunabilir. Neyse, profesyonelliğimi siz cahillerle tartışmayacağım. Lütfen burayı boşaltın ve kimsenin girmediğinden emin olun. Ben onu doğurtacağım.
O ne ya? Terbiyesize bak lan. Hepimize cahil dedi ha. O ne ya? Babacım döverdim de vallahi şimdi doktor ya. Hadi gidelim ailem. Bırakalım da doğurtsun madem. Babacım yürü yürü.
O ne ya? Terbiyesize bak lan.
Okumuşsun ama köpek olamamışsın. Köpek oğlu köpek. <clears throat> Ben niye gereksiz gerildim? O niye ya? Ya yemin ediyorum var ya ailem böyle çok bilmişlere ayar oluyorum yani. Vallahi gıcık ediyorlar beni ya.
Tamam Terminator, uzatma. Halledecekmiş işte doktor, değil mi? Sonuçta bilgili birisi.
Ay evet. Bence de bilgili birisine benziyor. Ben ona battaniye falan götüreyim Terminator. Şimdi doğum yapacak ya. Yavruyu yumuşak bir yere koysun. Ay yavru seveceğiz yavru. Hemen geliyorum. Hadi ya. Yavru seveceğiz lan harbiden de. Ben de heyecanlandım ha. Abiciğim ilk defa baba oluyorsun. Nasıl bir his?
Vallahi bilmiyorum ki Terminator ya. Ne hissedeceğimi bilmiyorum. Yavrumu Allah'ın izniyle patilerimi alaydım bir. Alırsın evladım, alırsın, merak etme. Yakında alırsın. Bak ben ilk patimi aldığımda seni var ya acayip sevinmiştim. En ilk sen doğmuştun biliyor musun? Ah, şu da en son doğmuştu.